ABD eski başkanı Donald Trump, Ukrayna'nın Rusya topraklarında ilerlemesinin Dünya Savaşı'na neden olabileceğini ileri sürdü. Cumhuriyetçi Parti'nin başkan adayı Trump, ABD'nin tüm mühimmatını Ukrayna başta olmak üzere başka ülkelere verdiği için mühimmatın tükendiğini söyledi. ABD Ulusal Muhafızları Derneği konferansında konuşan Trump, dünyanın birçok yerindeki mevcut karmaşanın ABD'nin Afganistan'dan çekilmesiyle başladığını savundu. ABD'nin Afganistan'dan çekildiği günü Amerikan tarihinin en utanç verici günü olarak tanımladı. Trump bu gelişmenin dünyanın dört bir yanında çatışmaları tetiklediğini söyledi. Trump, bu yüzden Rusya Ukrayna'ya girdi, İsrail'deki 7 Ekim saldırısı da bu yüzden oldu, dedi. Trump, Afganistan'daki Bagram hava üssünün asla bırakılmaması gerektiğini savundu. Burayı Çin'in devraldığını söyledi. ABD'nin Afganistan'da 85 milyar dolar değerinde silah ve askeri malzeme bıraktığını belirtti. Afganistan'ın dünyanın en büyük silah satıcılarından biri haline geldiğini ifade etti. Tankları, uçakları geride bıraktıklarını ve dünyanın her yerinde alay konusu olduklarını söyledi. Ukrayna'nın Rusya topraklarında ilerlemesinin Dünya Savaşı'na neden olabileceğini ileri süren Trump, 3. Dünya Savaşı çıkacak dedi. Trump, ABD'nin tüm mühimmatını Ukrayna başta olmak üzere başka ülkelere verdiğini ve mühimmatın tükendiğini söyledi. Mühimmatımız kalmadı. Depolarımızın tamamı dolduğu için yeni depolar organize ediyorduk. Şimdi ise yeniden hiç mühimmatımızın kalmadığı bir noktaya geldik dedi.